Kişi öğrenciler için bir yemek yapmış. Bir şuna bakacağım. Bekar insanların yedikleri yemekleri de boş ver onu şimdi. Nerede o? Okula götürebileceğiniz sandviç tarifi. Çok merak ettim.
Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün okula götürebileceğiniz iki tane tarif vereceğim ama bir tanesini önden paylaşacağım, çok uzun olmasın diye video.
Bir dakika. sekiz dakika.
Başta ne yapıyorum? Malzemeleri gösteriyorum, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum.
Dur bekle.
Tüm malzemeleri ayarladım. Başta
Ya baba koymuşsun dört kilo tavuğu, soğanlı moğanlı çocuk nasıl? Başka bir şey mi koy?
birinci tavuklu sandviçle başlıyorum ve sos yapılışıyla başlayacağız. Hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bir karıştırma kabının içerisine şöyle iki tatlı kaşığı hardal ekliyorum. Bu bir, bu da ikincisi. Şöyle bir yemek kaşığı tahin ekliyorum.
Oo, yakışır.
Sırada süzme yoğurt var.
Oo.
Şöyle beş yemek kaşığı da süzme yoğurt ekliyorum. bir, iki, üç, dört. Bu da beşincisi. Bunu kenara alırken hemen maydanozlar devreye girecek. Şöyle bir parça maydanozum var. Bunları böyle ince ince doğramak istiyorum. Sağa sola saça saça doğruyorum bunları. Şimdi bunları bir şöyle bir toparlıyorum. Bunu da karıştırma kabına aldım. Şöyle bir parça tuz.
dört yüz T L oldu abi.
Burada ne yapacağım?
<laughs>
Şöyle limonu görüyorsunuz arkadaşlar. Mis gibi şöyle kabuğundan bir parça üzerine üzerine aktarıyorum. Ekstra bir aroma verecektir. Lezzetini havalara patlatacak. Bu kadar yeterli.
Oh.
Bunu bir parça kenara alıyorum. Bizi kenarda beklerken
Ulan ben annem bir tane küçücük kaşar koyup tosta basıp onu da alüminyum folyoya sarıp veriyordu. Buz gibi yiyorduk onu ya. İçine de üç tane zeytin atıyordu. Gömüyorduk okulda yani mis gibi. O da tadı çok güzel oluyor.
sabırsızlıkla biz de şöyle limonumuzu ikiye aldık. Korkup ürkmesin diye tekrardan yanımıza çektik onu ve hemen akabinde içerisine bir limon dokunuşu yapacağım. Şöyle çeyrek limon sıkın, fazla değil arkadaşlar. Bu kadar yeterli bunun için. Artık bunu karıştırabilirsin. Tek parça haline gelene kadar durmayın. Üzerine üzerine gidin onun.
Yalnız bunun tadı güzel olur bak.
Evet, sosumuz hazır. İnanılmaz lezzetli oluyor böyle.
Ya yumuşar bir de o ıslanır.
Bunu kenara alıyorum. Hemen ne yapacağım arkadaşlar? Malzemeleri doğramakla başlıyoruz işe. Şimdi şöyle bir adet domatesim var. Sandviç domatesi sever. Onun için ne yapıyoruz? Şöyle ince ince doğramakla başlıyoruz işe. Ne kadar ince o kadar güzel olur arkadaşlar. Baskın olmasın, öne geçmesin domates lezzeti. İnce ince doğramakta dediğim gibi fayda var. Bunların hepsini böyle doğruyorum. Domatesler tamam. Bunları kenara alıyorum. Sırada turşularım var. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Turşuları önce kendi zeminine aldık böyle. Hemen ardından şöyle tutuyorum ve bunları şöyle yanlamasına keseceğim. Sen nasıl istiyorsan o şekilde kesebilirsin. Evet, hepsini doğradım. İstediğim kıvama geldiler bunlar. Bunları da aldım şöyle. Bunları da kenara alıyorum şimdilik. Şimdi tavukla buluşacak olan malzemeyi hazırlayacağım. Şöyle tutuyorum.
Baba bu bayağı bildiğin biri gelse size öyle bir şey yapacağım ki bana bir, bir buçuk saat verin deyip yapacağım bir yemek yani. <laughs> Şu eller.
O şapkasını çıkardım. Daha sonra akabinde şöyle kenardan açıyorum onu. Ona fazla zarar vermeden şöyle bir açarsın. Zemine vurarak o çekirdeklerini al. Ardından şöyle tutup ince ince kesersin onu, görüyor musun?
Orada anne tokadı yersin.
Aynen bu şekilde. Jülyen şeklinde doğruyoruz yani arkadaşlar. Çok basit bir işlem. Uzun ince keserek kıvama getiriyorum bunları. Şimdi şöyle iki adet biber doğradım arkadaşlar. Orta yerinden de kesiyorum bunları. Bunları şöyle bir tabağa alalım. Bunlar da hazır. Evet, sırada kırmızı biberler var. Kırmızı kapya biber içinde şapka kısmını alıyorum. Aynı yöntemi buna da uyguluyorum. Şöyle tutuyorum, kenarından kenarından açtım onu. Fazla çekirdeğini tutarsın, alırsın. Bunu
Şef Mali ne diyorsun buna?
Da aynı yöntemle şöyle tutuyorum arkadaşlar. Şöyle ince ince kesiyorum. Görüyor musunuz? Aynen bu şekilde. Evet, kırmızılar da hazır. Bunu da şöyle ortadan ikiye bölmek istiyorum. Bunu da kenara alıyorum. Bir parça da soğan doğramak istiyorum. Şöyle yarım soğan yeterli olacaktır bana. Şöyle tutuyorum. Bunu da ince ince doğruyorum. Bunu da kenara alıp artık tavuklarımla ilgilenebilirim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle tavuk sarmalarım var arkadaşlar. Kemiği alınmış. Bunları jülyen jülyen doğrayacağım. Hepsini kullanmayacağım. beş parçasını kullanacağım. beş parçayı da nasıl yapacağız? Şöyle tutacağız. İnce dilimler halinde böyle uzun uzadıya jülyen şeklinde yine keseceğim arkadaşlar. Tüm tavukları bu
Lan yanlış video, okula götürebileceğiniz sandviç tarifi.
şekilde kesiyorum. Tavuklar da hazır olduğuna göre artık ne yapabiliriz? Pişirmeye geçebiliriz malzemeleri. Ocağın altını açıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine şöyle bir parça sıvı yağ. Hemen akabinde soğanlar devreye giriyor.
Oh.
Daha sonra buna ufak tefek göbek attırma çalışmaları yapıp daha sonra kendi haline bırakacağız. Evet, soğanlar böyle karamelize olduğu zaman hemen devreye ne girecek? Tavuklar girecek arkadaşlar. Tavukları da şöyle tutuyorum, içerisine aktarıyorum. Ekler eklemez hemen yayın. Böyle tavukları biraz burada huzursuz etmek gerekiyor. Kendi içerisinde sağa çek, sola çek, onunla oyna biraz. Tavuk suyunu bırakacak, suyunu çekecek.
Evet ama bu arada sıcakken güzel yenir bu.
Ondan sonra artık diğer malzeme ve baharatlar girecek.
Yanına da buz gibi kola açacağım böyle.
Evet arkadaşlar, suyunu çekti.
Tıpıs.
Dibinde sadece yağ kaldı. Göbek attırıyorum ki biraz rahatlasın tavuklar. Rahatladıktan sonra hiç boş durmuyoruz. Ne yapıyoruz? Şöyle biberleri içerisine atıyoruz. Attıktan sonra hemen üzerine bir toz biber çalışması, bir parça şöyle karabiber çalışması yapıyoruz. Karabiber buna çok yakışacaktır. Mutluluktan havalara uçacak malzemeler. Çok az da tuz ve ne yapıyoruz? Bunlara göbek attırmaya devam ediyoruz. Şuna bakın, tüm malzemeler bir harmanlanacak, aşklarını tazeleyecek. Mutluluktan çığlık seslerini duyacağız ve ne yapıyoruz? Şöyle bir parça daha pişireceğiz. Hafiften hafiften biberler kendinden geçtikten sonra altını kapatacağız. Evet arkadaşlar, biberler hafiften hafiften öldü. Ben çok az da dişe gelsin istiyorum. Bir tanesi intihar etti orada. Ve ne yapıyorum? Bunların altını kapatıyorum.
<laughs> Yakıştırmalar.
Çok fazla öldürmeyeceğim. Sen istiyorsan öldür onları. Tavuklarımız hazır. Hemen ekmeğimizi hazırlayalım. Ardından malzemeleri ekmeğe dizeceğiz artık. Evet arkadaşlar, şöyle bir ekmeğim var. İçindeki tavuğu kenara aldım. Ve ne yapıyorum? Şu uç kısımlarını şöyle hem yağa bulacağım hem çıtırlaştıracağım. Böyle ateşin altı, ocağın altı yanıyor.
Ekmek de afilli ekmek he.
Bu şekilde bırakıp uç kısımlarının çıtır çıtır olmasını sağlayacağım. Evet arkadaşlar, bu alt kısımlarını da kendi isteğime göre çıtırlaştırdım. Ekmeği hazır, hemen içini dolduralım. Evet arkadaşlar, başta dediğim gibi şunu bir zemine aldım. Bunu aldıktan sonra yapacağınız işlem çok basit. Bundan sonra bebek oyuncağı, şöyle bir sosumuz vardı. Bundan bir parça alıyorum şöyle. Şöyle ekmeğin içerisine akıtıyorum. Akabinde şöyle bir sürersin, görüyor musun? Mis gibi, peynir gibi sürdüğün gibi hem görüntüsü patlayacaktır hem de lezzeti. Efsane oldu. Sosumuz tamam. Sırada pişirmiş olduğumuz tavuklar var. Bunlar da şöyle tuttum. Arasına ne kadar istiyorsan o kadar ekle. Bu tamamen sende. Ben de kendi isteğime göre şöyle içerisine gelişi güzel aktarıyorum arkadaşlar. Sırada üzerine roka dokunuşu geliyor. Rokaları şöyle dizdi.
Oh.
Şöyle iki
Şunu dışarıdan sipariş versen zaten seksen dokuz lira yazarlar buna. yüz lira yazarlar herhalde.
üç parça domates dokunuşu yapıyorum bunlara. Son olarak da turşu. Turşuyu da kendi isteğine göre ekleyebilirsin. Bu ekstra bir çıtırlık verecektir zaten sana.
Hatta az bile söyledim ha.
Ve sandviçimiz hazır arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aynen bu şekilde bunu tutarsın.
İstanbul'da yani.
Afiyetle tüketirsin. Efsane oldu. Çıtır çıtır mis gibi. Tavuklar sulu sulu efsane bir şey. Evet arkadaşlar ve ne yapıyorum?
Oy.
İkincisini yapmayacağım. İkincisi eğer bu çok
Şef Mali bunu koysan araca kaça satarsın bunu orada? Kaça satarsın? Kaça gider bu ürün?
beğenilirse yorumlarda belli edersiniz.
Kaç euro?
Hemen bunun tadımına geçeyim. Beğeni alırsa ikincisini de yapacağım arkadaşlar. Hemen sunum yapmaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, yanıcılarını da aldım.
on iki euro.
Şöyle buzluğa atmış olduğumuz bir bardağımız var. Bunun içerisine şöyle beyaz kola ekliyorum. Boldan boldan ekledim onu. Şöyle bunu da arkadaşların arasına aldım ve ne diyoruz şimdi? En sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş.
<laughs> Ben bunu okula götürsem düzenli yanımda arkadaşlarım
Hı.
orada işte bizim terlemiş tostu yerken vicdanım sızlar amına koyayım. Ne güzel yiyor bak bak.
Tarif zor bir tarif değil arkadaşlar. Hı.
Üpletti lan.
Böyle okula, iş yerine, her yere gider bence. İstersen domatesini eklemezsin, ekmeğini çok sulandırmak istemiyorsan bu sana kalmış tabii. Ya da ayrı bir kaba koyarsın, daha sonra içerisine
Abi iyi akşamlar. Oyunu paylaştığın kısmı az önce izledim. Hem düşünce olarak iyi olmuş hem de senin tecrübelerin ve ekibin gayretiyle daha da güzel olacak eminim. Estağfurullah tecrübem yok oyun yapımında. Benim de hayalim bu iş. Senin gibi birinin bu konuda önderlik yapması çok iyi oldu. İnşallah ilerleyen yıllarda tüm dünyada oynanan oyunlar yapan iki Türk şirketi olarak daha da iyisini yapmak için yarışırız. Ben de çalışmalara ve Şubat'ta başlıyorum. Yardırım baba, yani bu sektörde harbi gelişmemiz lazım ya.
eklersin. Yani çözüm çok.
Bir dakika dur. Ben az önce tamam bu bence okul için uygun bir tarif değil ama net gider yapılır. Bir şeye bakacağım. Gözüme bir şey daha ilişmişti. Vallahi gördüm başka bir öğrenci işi. Dur ya. Vardı sanki lan. Okul yazalım. Allah Allah yanlış gördüm. İki tane video var sandım da. Mavi olan işte. Öğrencilerin yüzünü güldüren seri oğlum bu. Yok lan o başka. üç saatte bin T L. Evde piramit döner tarifi. Açlık oyunları serisi. Okula götürünce sandviç tarifi. Adıyaman'da bir günde ne yenir? Adanalı çılgın çocuk Fuat. Manisa Akhisar'da ne yenir? üç saatte bin beş yüz. İskenderun sanayi. Denizde yemek kapışması. Ev yapımı döner vardı. Ha, o zaman ben beynim herhalde buna gitti. Bekar insanlar falan bir şeylere gitti ama.
Bekar insanlar ne yer diye bir mant...
Evet. Evet.
İndirim kuponu yok mu? Var oğlum bak chattesin sabahtan beri yazıyoruz ya.
Evet.
Ne bu bekar insanlar neymiş? Bir tane örnek bakacağım.
Kendi canımın
Farklı farklı kategorilerimiz var.
Okey.
Turuncusu da güzelmiş.
Zaten. Of. Gel. Sarma mı o? Herkes
Nasıl
Baba bekar insan nasıl sarma yiyor sürekli?
biliyor? Nasıl biliyor?
bir gözüküyor zaten. Of.
Nasıl oluyor abi bu? Nasıl bir bekarlık?
Yeme ya, bir konuşalım. Niye dondurma kabında getirip gözün ne yapıyor?
<laughs> Ağzımın suları aktı. Ha.
Evet, bu klasiktir yani.
Salça. Ulan bu görüntüyü herkese paylaşmak istiyorum. İnsan diyor ki
Dur bakayım biri o. İkincisi.
Peki.
Heh. Makarna olur. Menemen olur. Lahmacun dışarıdan söylersen olur. Evet fast food olur. Bunlar olur. <laughs> Sarma biraz enteresan geldi bana. Anne evinde alabilir işte. Ama işte o bekarların aktif yediği yemek değil. Annem geldi geçen gün mercimek çorbası getirdim biz. Merci yedim. İki gündür onu yiyorum. Sabah kalkıyorum ısıtıyorum. Oh koyuyorum. Bir de ben böyle normal çorba kasesine değil cornflakes için böyle işte aldığım bir kase var. Büyük. Onu dolduruyorum ağzına kadar. Kaşıkla falan da değil ha böyle. Böyle içe içe sabah kahvaltımı yapıyorum. Normalde çorba içilir mi lan sabah diyenlerdendim bir dönem. Sonra müptelası oldum. Evet evet. Harbi kendine getiriyor insanı. Yok ben fast food falan yemiyorum. Ben yaklaşık uyku düzeni yaptığımdan beri hiç dışarıdan yemek söylemedim yani. Söylüyorum da işte ev yemeği söylüyorum söylersem. Onun dışında hep ev yemeği bu aralar. Sabah proteinimiz helalle. Bence de bu videoyu geçeceğim ya. Ha Grounded kafamı karıştırdı. Ben normalde arkama yaslanıp şu an çatır çatır video izlerdim de. Grounded da oynayasım geldi onlar söyleyince. Bu videoya da bıdı bıdı dediniz. Ha Trendyol içeriğiymiş o zaten. Abi keşke bir abla tutsan da ona da maaş versen sana düzenli yemek yapsa yemin diyorum daha sağlıklı. Ya, yok abi ya. Utanırım ben. Oh. Oh. Enes Yılmazer'e baktın mı? Ben yapacağım ona yemekleri. Vay şef Mali gel lan taşın eve taşın da birlikte her gün çızbız yapalım ya. Eightborn izleyelim. Ya şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben. Niye tıkandığımı anlatayım. Saat on bir oldu. Şimdi ben bugün aşağı yukarı bir buçuk gibi falan. Hadi en geç bilemedin ki o kadar kalmayabilirim. ikide falan yatacağım. Yarın sabah zaten erken kalkıyorum ama normalde onda uyanıyorsam yarın dokuzda uyanmam lazım. Çok geçe kalmayacağım. Yayından sonra da hmm, iguanalarla ilgili bir çalışma yapmam lazım. Yakında karınca çiftliğime video çekeceğim çünkü iki tane. Onu bugüne sıkıştırdım. Ya ikiye kadar I R L yapacağım ya da atımlık oyuna gireceğim ya da şimdi Grounded'a girip çıkana kadar gelişme yapacağız. Ya da işte bir iki görev yapacağız.